Merhaba, ismim Yasin Poyraz, TeknoDC'nin kurucusuyum. Aslında bugün TeknoDC kimdir onu konuşmak istiyoruz. TeknoDC bir siber güvenlik ve yapay zeka üzerine çalışan bir firmadır. Aynı zamanda kendi veri merkezimiz bulunmaktadır. Şu anda Kasım ayı 2021 yılında kurulduk. 11 kişilik bir ekibimiz mevcuttur. Şu anda yapay zeka üzerine bir firewall cihazı geliştiriyoruz şu an siber güvenlik alanında. Şu an henüz Türkiye'de olmayan bir teknoloji. Aslında teknolojiden önce neden kurulduğunu açıklamam gerekiyor. Çünkü kötü komşu insana ev sahibi yaparak gelmek istiyorum. Bundan 10 sene önce bir oyun geliştirdik ve Amerikan firması olan bir firmayla davalık olduk. Kirve senelerden bize dava açtılar. Bunun üzerine Türkiye'de bize dava açtılar. 6 tane büyük avukat da geldiler. Sonra bu davayı biz kazanacakken onlar davayı geri çektiler. Geri çektikten sonra da bize siber saldırı yaptılar. Ve Türkiye'deki bütün milyon dolarlık veri merkezlerini gezdik. Gezdikten sonra bütün veri merkezleri bizi kovdu, barındıramadı. Sonra dedik ki biz yanlış yapıyormuşuz dedik ve firewall cihazı geliştirdik. Yaklaşık 10 yıldır da bir firewall cihazı üzerinde gelişiyoruz. Teknolojisi kurulumuzun aslında amacı budur. Şu an geliştirdiğimiz üründe şöyle ilerlersek eğer, yaptığımız işlerde yakın zamanda Ocak ayında bir veri merkezimizi kurduk. Ve dedik ki kurmadan önce başka bir veri merkezlerimizi gezdik hala Türkiye'de şu anda hali hazırda. Ve hala 10 yıl önceki sorunların hala devam ettiğini gördük. Dedik ki artık biz kendi veri merkezimizi kurmamız gerektiğini planladık. Ocak ayında da kendi veri merkezimizi kurduk. Aslında parası olan herkes bir veri merkezi kurabilir. Parası olan herkes bir firewall cihazı geliştiremezden yola çıktık. Biz veri merkezinde olarak Türkiye'de farklı bir işler yapıyoruz. Yani niş alanlarımız bizim çok farklı. Bizim veri merkezimizde neler yapıyoruz? Biz sadece DDoS saldırılarını, siber saldırını engelleyen bir veri merkezi kurduk. Yani siz bugün Türkiye'deki X bir veri merkezine gidip sunucunuzu barındırabilirsiniz veya oyun sunucularınızı barındırabilirsiniz. Bir şeyi host edebilirsiniz. Ama biz Türkiye'de olmayan bir iş yapıyoruz. Biz sadece saldırı yiyen müşterilere barındırıyoruz. Aslında işimiz bu. İkinci, sonra biz zaten firewall cihazı geliştirdiğimiz için, firewall cihazı da geliştirdiğimiz için aslında bizim veri merkezine zaten ihtiyacımız vardı. Çünkü biz paket analizleri için firewall cihazı geliştiriyorduk. Ne kadar çok paket analiz edersek o kadar düzenli, daha güzel bir firewall cihazı ortaya çıkardı. Aynı zamanda hem firewall cihazımızı geliştiriyoruz hem de kendi veri merkezimizde kendi müşterimize hizmet veriyoruz. Yaklaşık 800'e yakın şu anda müşterimiz bulunmakta. İnşallah ikinci bir veri merkezimizi kurmak istiyoruz. Üçüncü projemiz ise Web Control Panel. Bu ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor. Bu yaptığımız üçüncü projede dünyada 3 tane firma yapıyor aslında. Siz sitemize kayıt oluyorsunuz. Web sitemiz üzerinden kendi sunucularınıza format ve reset atabiliyorsunuz. Şu anda TeknoDC'de 3 tane büyük proje. Birinci projemiz Firewall projemiz. Bu teknoloji komple bize ait. Şu anda Türkiye'deki teknoloji bize ait. Şu an bir rakibimiz yok. İkinci projemiz bir veri merkezi ama normal bir veri merkezi değil. DDoS saldırını engelleyen veri merkezi. Üçüncü projemiz de kontrol web panel. Biz veri merkezinde aslında kimlere hitap ediyoruz? Biz saldırı yiyen herkese hitap ediyoruz. Hedeflerimize gelecek olursak ne yapmak istiyoruz? Yani bundan 2 yıl sonra veya 5 yıl sonra nerede olmak istediğimizi açıklamak gerekirse bizim şimdiki en büyük hedefimiz artık kendi firewall cihazımızı artık ispatladık. Çünkü 800 tane müşteriye şu an hitap ediyoruz ve düzgün çalıştığını artık görebiliyoruz. Analiz de edebiliyoruz. Mevcut datalarımız da mevcut. Biz şimdi bir yatırım turuna çıkmak istiyoruz. Yatırım turundan sonra firewall cihazımızı artık çıkarmak istiyoruz. Seri üretime geçirmek istiyoruz. Firewall cihazımızda kimler kullanıyor? Bankalar, savunma sanayi gibi Büyük kuruluşlar kullanabiliyor. Çünkü Türkiye'de tek olduğu için bir ürün. Aslında çok fazla bir rakibimiz yok. Bir de şöyle, biz firewall'ı çıkardığımız zaman, servis çıkardığımız zaman şu anda demin demiştim 800'e yakın müşterimiz var. Veri merkezimiz şu anda olmak üzere. İkinci bir veri merkezimizi de açmak istiyoruz. Yakın zamanda da bir 1000 metrekare bir hedefimiz var. 1000 metrekare bir veri merkezi açmak istiyoruz. İkinci veri merkezi.